Şeytan dışarıdadır, her insanın şeytanı. En büyük düşman olan nefis içeridedir. Nefis şeytanın talebesidir. Nefsin ilahı da hevadır. Men ittehaza ilahahu hevahu. Hevasını ilah edineni görmedin mi diyor Kur'an-ı Kerim'de. Kalp zafiyete uğradı. Namazları vaktinde eda edilmedi. Tesbihat duyularak yapılmadı. Subhanallah, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, La ilahe illallah diye tesbihat duyularak yapılmadı. Günahlara karşı direnç gösterilmedi. Kalp zafiyet geçirdi. Gıdaya ihtiyacı var. Nefis o anda kalbe galip geldi ve şeytana KAPIYI açtı. Şeytan gözden, haram bakmaktan, kulaktan, haram işitmekten, ağızdan, haram konuşmaktan, maddeten de manen de vücudun bedenine girer, akciğerlerden kana karışır. Damarlarda, maddi manevi damarlarda gezer. Hatta maddi alemde belki bir al yuvanın içine belki bin şeytan girebilir. Allah daha iyi bilir. Vücudun belki zikir yapısını bozup bazı hastalıklara bile sebep olabilir. O yüzden Kur'an maddi ve manevi her türlü dertlerin dermanıdır, şifasıdır. Beyne çıkar. Beyinde böyle günah sahnelerini getirir. Nefsi tahrik edip şehvet duygularını harekete geçirir. O anda iman Allah var der. O da der ki şu anda Allah'ı unut. Allah hatırlama. Sonra hatırlarsın.